Hadi gel et.
Ulan fındık kadar köpek bize posta koydu, seyrediyorsunuz lan.
<laughs> Yok ya.
<laughs>
Fındığın işi insanlarla, hayvanlarla.
Sen böyle yapıyorsun ondan ama. <laughs>
Ne var lan? Ne var?
Oğlum ne bağırıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Çok ayıp. Yapma.
Şaka yapıyorum. Ha.
Ne var lan?
Yapma.
Bu hayvanlarla işi yok.
Ama o da böyle yapıyor ona.
İnsanlarla.
Gıcık bir hareket.
Ya bir de bazen birine bir takıyor.
Bir de dişini gösteriyor, gördün mü?
<laughs>
Ne var lan? Ne var?
Bir de bir gün bazen birine bir takıyor. Seni sevmedim oğlum,
Ay çok
Beni
ne yapayım?
komik ya.
sevmedi, sevmedi. Ne var lan?
Yapma öyle yapma.
Şişt, fındık.
Bir şey yapmaz.
Parmağı ısıracak şey. Fındık.
<laughs>
Fındık. Fındık. Fındık.
Berkay sen baksana sen fındık baksana
Fındık.
Aynen.
nasıl?
Şunların ikisini bir resmi çek de Canan teyzeme gönderelim.
Çekiyor Mehmet.
Ben fındık kucağıma almaya çekiniyorum artık.
Sakın alma bence de.
Fındık. Oğlum bir şey söylesene lan.
<laughs>
Hala kuyruk sallıyorsun.
Ya. Bu asosyal diyorum benimkisi.
Fındık.
Tipe bak, sanki uzaylı görmüş gibi hareket ediyor.
Bu da diyor ki ben onunla ilgilenirim, uğraşma benimle diyor ya şu anda.
Kokluyor yazık. Evet, evet.
Yani çok komik.
Fındık.
<laughs> Sen aranı iyi yap fındıkla.
Fındık, fındığın hepten kafası karıştı şimdi.
<laughs> Fındık şu an küçük bir Doberman modunda.
Fındık.
Tabii tabii aynen aynen tam.
Mini Doberman.
Fındık.
<laughs> Korka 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 seviyor.
Hmm.
<laughs> Fındık acayip atak ha.
<laughs> Ne bak fındık. Fındık burada falan bak ben bir defa Berke'yle Berk'in Yorkshire'ını gezdirdik. Yazık köpekcağız çok çekti fındıktan ya.
<laughs> Baksana hareketleri.
Hmm.
Şey gibi ya, tazı gibi ya. Baksana.
<laughs>
Oğlum çok.
Çok sıçrıyor mu yukarı falan?
Çok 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 ısırıyor.
Feci değil mi?
Ama sıçrarken ne oluyor biliyor musun?
Bu çünkü çok hafif çünkü bu.
Duvara çarpıp iniyor işte. Şaka değil.
Buraya gidiyor mu?
Vuruyor, iniyor küt diye bağırarak aşağı iniyor. Gel. Sev sen onu, sev Pascal'ı, sev Pascal'ı sen. Sev, oy, oy, oy. O Pascal, Canan teyzenin köpeği o Pascal.
Fındık. Fındık. Gel fındık gel.
Senem'in köpeği.
Gel fındık.
Öleceğim ya.
Fındık.
Volkan sen de korka korka seviyorsun.
Ama ısıracak ya bir ya şey var ya.
Isırmaz. Daha kimseyi ısırmadı.
Bana kıl oldu canım, ben kendimi ısırtırırım, merak etme.
<laughs>
Fındık.
Bak öyle yapma. Gördün mü?
Ne var lan? Ne var?